Hepiniz 6A sınıfının hazırladığı tiyatro programımıza hoş geldiniz. Tiyatro sadece bir eğlence aracı olmanın çok ötesinde toplumun aynası ve vicdanıdır. Sahne üzerinde canlandırılan hayatlar bizlere insan olmanın farklı yönlerini, duygularını ve çatışmalarını en canlı biçimde sunar. Bir karakterin sevinciyle güler, acısıyla hüzünlenir, yanlışlarıyla ders çıkarırız. Bu sayede empati yeteneğimiz gelişir, farklı bakış açılarını anlamayı öğreniriz. Sınav Stresi adlı tiyatromuz başlıyor. İyi seyirler.
Merhaba hanımlar beyler. Bugün sizinle beraber yine hayatımızı kolaylaştıracak 6 adım köşemize başlıyoruz. Hepimiz okul hayatı boyunca ve okul bitince sınavlarla boğuşuyoruz. İlkokuldan başlayarak üniversite sınavı, yönetici asistanı sınavı, ehliyet sınavı derken ömrümüzün yarısı sınav anlarında geçiyor. Bugün sizinle beraber yine 6 adımda sınav günleri dikkat etmemiz gerekenleri inceleyeceğiz.
Oo selam millet, sınava hazır mıyız?
Sakin ol DJ So, bu ne heyecan?
Ne yapalım oğlum, bütün gece çalıştık sınava. Sular seller gibi bile abiniz. Öğretmenden daha iyi biliyorum be konuyu.
Helal vallahi, ben de dün akşam o kadar çok çalıştım ki annem dün akşam eve polis çağırdı. Polis ikna etti beni ders çalışmayı bırakmaya.
O da bir şey mi? Ben dün o kadar çok çalıştım ki ders kitabını yazan hoca ikinciyi beraber yazalım mı diye iş teklif etti be.
Esas ben dün o kadar çok çalıştım ki evin yanındaki hastanede doktor gelmeyince yerine göz ameliyatına ben girdim ya.
Ne göz ameliyatı? Felsefeydi bugün.
Sınav biyoloji fakültesi büyük patladı.
Sınavı çalışmak önemlidir ama daha önemlisi doğru sınavı çalışmaktır.
Ne yapacağım ben şimdi? Kopya, kopya lazım. İbo, sende var mı kopya kanka? Al üstüne 3-5 şeyler bir şey.
Kopya mı? Bu kadar düşeceğini asla tahmin edemezdim Hüseyin.
Sende var mı kopya?
Kopya ve ben bir daha benimle konuşma Hüseyin.
Yeter, yeter, yeter. Sende var mı kopya?
Oradan sana kopyacı gibi mi görünüyorum senin? Ben o kadar aciz mi görünüyorum sana? Yazıklar olsun, git.
Ne dedik ya? Alt tarafı bir kopya var mı dedik? Ne bu kadar içerlediniz?
Madde 2. Her sınıfta çok çalışkan bir öğrenci vardır. Ama bir öğrenci sınava ne kadar çok çalışırsa o kadar az kopya verir. Ona güvenmek bir hatadır.
Sinem, canım arkadaşım, bugün senin yanında oturabilir miyim?
Otur! Kopya vermem, silgi vermem, uç vermem, ümit hiç vermem.
Bir huzur versen yeterdi ya. Neyse ben oturayım yine de kağıttan ne görsek kârdır. Ha Sinem, sen notlar var mı?
Not vermem, kitap vermem, defter vermem, uç, kalem hiç vermem.
Ne yedirip içiriyorlar bu kıza ya? Neyse ben de kendi kitabımdan bakayım.
Şu güzel. Şu da güzel. Ha bunlar ya. Güzel güzel ya. Güzel.
Kaldır defteri kitabı, kaldır defteri kitabı. Herkes cep telefonlarını kapatıp yere koysun.
Madde 3. Her hocanın yoğurt yiyişi de sınav yapışı da bir başkadır. Bu hocalar normalde otoriter ve küllütmez olmakla ünlüdürler. Normalde güler yüzlü olsalar da sınav günleri birazcık tuhaftır.
Ya yavrum gelir mi sen? Giymemişsin formanı ya.
Ya hocam kıyafetim kirlendi, annem de yıkamaya koydu. Ben ne yapayım?
Tamam. Tamam yavrum, sen bunu başkasına anlat. Çık dışarı değiştir de gel.
Oh ya, bir an bana gelecek diyordum, koptu. Çok pis bağırıyor bu kadın ya.
Yavrum sen geç şuraya.
Benim diyorsun.
Evet yavrum seni diyorum.
Benim diyorsun.
Evet seni diyorum.
Sinem sana söylüyor.
Kaçın oğlum, geç şuraya.
Hocam geçmesem bu sıra benim uğurlu sıram, çok emek verdim.
Uğurlu sıra neymişmiş? Emek vermişmişmiş. Geçi böyle yer değiştir.
Nokta atışı yaptı kadın ya. Neyse ben geçeyim. Ama hocam şunu bilin ki çok kırıldım. Benim kopyayla hiç işim olmaz.
Sınav başladığında herkes kağıdına bir şeyler yazmaya çalışırken trene bakar gibi kağıdına bir şeyler yazmaya çalışan öğrenci etrafından yardım dileğinde bulunur. Ama herkes kendini kurtarmanın derdindedir.
Şşt, şşt, İbo elini al. Şşt, şşt, Burcu ikini al. Yeter. Kağıt doldurdum size de şu bir şey şöyle be vicdansız. Sinem. Sinem.
En öndeki kıza hiç bulaşmayın. O zaten kimseye kopya vermez.
Benimle de mi konuşmayacaksın Kece?
Etrafından istediği yardımı alamayan öğrenci için son kozunu oynama vaktidir. Sallama.
Ya ben zeki adamım ya. Üstün başarımla yorumumu bir araya katarak bu sınavı cevaplarım.
Cevaplayamam.
Soru 1. İnsan vücudu için temel besin kaynaklarını yazınız. Kolay bu. Bana azıcık peynir, zeytin, ekmek, az domates verseler yeter. Soru 2. Yağların önemini yazınız. Aa bak, tereyağı önemli. O olmazsa sağında yumurta olmaz. Zeytinyağı kritik. O olmazsa biber dolması da yok. Ben süperim ya. Soru 3. İnsan vücudunda 600'den fazla kas çeşidi vardır. Bu çeşitliliğin nedenini yazınız. Ne olacak arkadaşım? Takdir ilahi. Bence tamamdır.
Madde 5. Eğer sınav sırasında müdür sınıfa giriyorsa bir terslik var demektir.
Hocam hoş geldiniz. Biz de tam çocuklarla biyoloji sınavını yapıyorduk.
Hoş bulduk hoca hanım, hoş bulduk. Ben de güvenlik kamerasına bakıyordum. O yüzden geldim sınıfa.
Güvenlik kamerası mı?
Güvenlik kamerası.
Evet çocuklar, güvenlik kamerası. Devam edin siz sınavınıza.
Hocam yüzleri burada diye söylemiyorum. Bizim çocuklar pırlanta gibidir. Hayatta kopyayla işleri olmaz. Zaten ben de kül yutmam.
Kızım sen de yazdıkça yazıyorsun. He yeter.
Hocam çok çalıştım. Akıyor akıyor.
Akıyor kızım, belli değil mi? Akıyor.
Hocam bu yeter sınıfın en çalışkanlarındandır. Kalemine çok güveniyorum.
Belli hoca hanım, baksanıza. O da kalemine çok güveniyor. Yazdıkça yazmış, uzadıkça uzuyor. Bitmiyor bir daha.
Aa,
Bu ne ya? Ben bile bu kadar yazmam.
Aa yeter. Kopya versen gözlerime inanamıyorum. Çok ayıp.
Hocam Burcu da çok çalışkandır. Saati saatine günü gününe çalışır.
Her şey dediğiniz gibi hocam. Kızım saat kaç?
Hocam saat mi? 2 hocam.
Peki kızım öbür kolundaki saat kaç?
Hocam
Kızım çıkar bakayım sen şu saatlerine. Kızım sen niye 2 saat taşıyorsun? Senin iki kolun arasında saat farkı mı var? Hoca hanım bakın bir tanesi gerçek saat, bir tanesinin içine de kitabe yazmış kız. Ayıp be.
Aa Burcu, senin de saatin saatine uymuyor ama arkadaşım. Ayıp yapıyorsun.
Hocam siz hiç zahmet etmeyin vallahi.
Aferin oğlum sana. Aferin.
İbrahim'e bak. Sonbahardaki ağaç gibi yaprak döküyor.
Hocam ben zaten anlamıştım. Güvenlik kamerası çalışıyor mu diye kontrol etmek istemiştim. Yoksa ben kül yutmam.
Tabii canım tabii. Toplayalım şunları kağıtlarını. Zaten iki kişi dışında gerisi sıfır aldı. Verin kağıtları verin. Zaten iki kişinin kağıdına bakacağız bir tek. Sinem ver bakayım kızım kağıdını. Sinem notun 99.
Ne? Hocam nasıl? Ama ben 100 bekliyordum. Nasıl yani ya? Ben bu notu hak etmiyorum ama. Ne yapacağım? Annemlere ne söyleyeceğim ben şimdi? Okulu bırakıyorum. Elveda eğitim.
Elveda yavrum.
Elveda okul.
Görüşürüz. Çıkış şu tarafta.
99.
Hüseyin'cim seni tebrik ediyorum. Sınav sırasında kimseden kopya çekmeden kendi emeğinle bu kağıdı doldurdun. Alkışlayın arkadaşınızı bakalım. Hüseyin'cim notun 0.
Hocam nasıl olur? Bu kadar konuşmayı sadece bir sıfır vermek için yaptınız.
E oğlum dürüstlükte bir yere kadar sen bu sınava çalışmamışsın ki ben sana 100 vereyim. Neyse biz şimdi bunları benim odama alalım. Orada biz onların velilerini ararız.
Sınav da bitti. Ver kağıdını.
Çıkın dışarı. Çıkın dışarı çıkın.
Madde 6.
Yürüyün.
Hayatınız boyunca kolaycılıktan uzak durun. Kendi emeğinizle alacağınız sıfır bile kopyayla alacağınız yüzden iyidir.
Sen onu bir de babama söyle yalnız.
İlave bir madde de ebeveynlere gelsin o zaman. Zaten sınavlar yüzünden farklı stresler yaşayan çocuklarınızı bir de sınav notları yüzünden siz sıkıştırmayın. Unutmayın, size en çok ihtiyaç duydukları anlar bu anlardır. Yeni bir altı adımda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlarıma bu güzel performansları sergiledikleri için teşekkür ediyor ve bir diğer sergileyeceğimiz tiyatro gösterisi olan Fenomen Baba tiyatromuza başlıyoruz.
Of ya, bir türlü 1000 takipçiye gelemedim. Sadece 950 takipçim var.
Ya kitap kahve keyfi çektik, balkon keyfi çektik, yemek keyfi çektik, tesbih çektik. Niye olmuyor ya?
Bugün yapacağımız pijama partisiyle o takipçinin dibine vuracağız. Görürsün. Zeynep de gelecek. Bir sürü bir sürü fotoğraf, fotoğraf çekileceğiz. Of, deli bir şey olacak.
Bana bak kızım, ailen gelmez değil mi? Kasmasın bize.
Yok ya, biz bizeyiz, rahat ol kankiş.
Kapı mı çaldı ne? Çocuklar geldi galiba, ben bakıyorum.
Açılın açılın açılın, çabuk açılın.
İbrahim ne oldu Zeynep'e? Tansiyonu falan mı düştü?
Yok ya, takipçisi düştü. Instagram 500, Twitter 450.
Of, çok düşük.
Zeynep bende kal Zeynep. Zeynep kedi ol kedi. Çekiyorum. Çektim.
Telefonu bana ver, ben Instagram'a koyayım. Tamam, takipçiler artmaya başladı Zeynep. Online kal.
İyi misin? Kendine geliyor galiba.
Durumu stabil.
Zeynep iyi misin?
Ay iyiyim kızlar. Demin resmen beyaz ışığı gördüm.
Telefonun flash'ıydı o, sorun yok.
Ya bu takipsizlik bizi ne hale düşürdü ya?
Ya kendinizi sanmayın. Bugün yapacağımız pijama partisiyle dediğim gibi o takipçileri artıracağız. Hazır mısınız? Günün sürprizini açıklıyorum. Okulumuzun en popüler çocuğu Fenomen Bahadır da gelecek.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bence Bahadır gelmeden önce birkaç saat çekilip antrenman yapmalıyız.
Bence de.
Bence de, çünkü o dakikada 2000 takipçi arttırabilen birisi.
Abi idolüm ya.
Buldum. Yastık savaşı keyfisi. En az bir 120 like'ı vardır. Hadi vurun. Ağzıma ağzıma vurun. Dudağım şişmezse follow yok.
Aa, adı dişim düştü. En az 120 bin fazla.
<laughs>
Çocuklarımı devirme keyfi.
Ya baba ne yapıyorsun ya? Ne işin var senin burada?
Aşk olsun Bilal amca ya.
Tam da 10 numara bir an yakalamıştık.
Amma abarttınız be. Alt taraf yedik sanki Instagram'ınızı. Ya kızım bakayım o fotoğrafa bir. O Instagram'a koyup beni de fişteklesene kızım.
Ya Bilal amca, sen Instagram'da var mısın ki?
Evet varım, taze açıldım.
Bilal amca bir şey söyleyeyim mi? Betül'ün erkek arkadaşı var.
Betül ne diyor bu kız?
Ya fistekle dedin diye saçmalıyor. Ya baba fistek değil bir kere o. Hashtag.
Of ya, resmen sosyal medya cahili.
Sus be, ne var bana da öğretseniz.
Ya Bilal amca bu yaştan sonra bünyene ters gelir. Yaşlı başlı adamsın sonuçta.
Ya emekli olduğum günden beri kendimi sosyal medyaya verdim. Senin yüzünden Face'ten çıktım baba. Ayrıca profil fotomun altına yazdıklarını unutmadım.
Ne yazdı ki?
Ya amma da abarttınız, alt tarafı tuvalette selfie çekeceğine sifonu çekmeyi öğren dedim. Çok mu
Ya Bilal amca sen Face'e girsene.
Ya oğlum Face çok bozdu. Hep şarkı paylaşıyorlar. Benim oğlum Instagram'daymış biliyor musun? Instagram'a geldiğimden beri kendimi daha Rahat ifade edebiliyorum. Kendimi daha özgür hissediyorum ya.
Ya sen neyi ifade ediyorsun baba ya? Neyi ifade ediyorsun? Eve gelen faturalarla fotoğraf çekip başımın tatlı belaları diye paylaşıyorsun. Ya resmen fotoğraf çekilirken dudağını büzen bir babam var ya. Of!
Ne yapsaydım? Twitter'lara falan yumurta olarak mı kalsaydım? Face'te dayılarla okey mi oynasaydım? Ya millet yediğini, içtiğini, çıkardığını, yolda gördüğü kediyi, köpeği, çekirgenin fotoğrafını çekip paylaşıyor. Ya benim ne farkım var? He? Benim ne farkım var? Sultanbeyli Bilal'im ben.
Çok işli konuştun Bilal amca. Neydi senin kullanıcı adın?
Commodore Belele. Yani Komodo ejderi gibi havalıyım. Bilen bilir, tanıtmaya gerek yok.
He, ben buldum. Ay yazık, babanın 3 takipçisi var.
Ya babamı kim niye takip etsin Allah aşkına? Baba ayrıca sen de peşimi bırak. Gerçek hayatta da sosyal medyada da beni takip etme.
Olur mu kızım? Kızını follow etmeyen dizini ekler. Ya 2-3 ben lütfen bak. Kalp çıkarın, çift tıklayın, kalp çıkartın, bir şey yapın lütfen ya.
Ay zil çaldı. Ezgi sen bak. Baba hadi git buradan ya.
Ya git git.
Hadi.
Git.
Evet git.
Yo gitmiyorum. Ya benim evim. İstiyorsanız yağmurlu ol.
Kal ya kal.
Kızım, önceki fotonuza okuldaki Mahmut yorum yazmış fotoda çok güzel çıkmışsın diye. Hala beni beğeniyor ya.
Mavi takılar boncuk da beğenmiş. O da bana taktı ya.
Ya baba zaten 3 takipçim var. Biri de reklam. Hemen havalara girme.
Hiç deme o zaman, hiç deme.
Selam millet.
Selam.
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 Oo Bahadır ne yap?
Abi çocuğa bak ya, resmen karizmanın filtre bulmuş hali.
Ne?
Abi resmen şu an Bahadır'la aynı odadayım ya. Terledim ya.
Hadi fotoğraf çekilelim. Fotoğrafsız olmaz. Tamam.
Oo Bahadır ne yapış? Uzun zamandır görüşmeyiz. Benim fenomen yapış.
Pardon anlamadım ben ama.
Benim babam çok şakacıdır. Bu arada teklifimi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ha sıkıntı değil falan ben geçiyoruz. Ha bu arada millet selfie başı 50 TL o kiş.
Okey.
Öş! Turistik deve gibi paramı alıyor. Bu ne?
Tabii ki. İşi bu sonuçta.
O zaman fenomen olsam, foto başı 30 TL alsam vallahi kiraya çıkarırım ha.
Ya Bilal amca sen neyin hesabını yapıyorsun? Seninle fotoğraf çektirmek için kim niye para versin?
Hadi millet zamanımız az. Selfie. Yalnız bana dokunuyorsun. Elini çeker misin? Ezgi kadraja girmiyorsun. Ezgi. Ezgi kadraj. Ezgi kadraja girmiyorsun. Ezgi. Ezgi çekip.
Ama ben selfie selfie selfie.
Allah aşkına çekip ya.
Oğlum ne öteliyorsun çocukları? Ne bağırıyorsun çocuğa ya?
Ya Bilal amca bu mimikler kolay olmuyor ama.
Ya biraz müsaade et, biraz huzur ya. Of.
Ay, camda biri var.
Ne yapıyorsun oğlum sen bizim camda?
Bilal, ben kasap Mustafa.
Mustafa sen niye bizim camdasın oğlum?
Sabah sen geldin dükkana, tembihledin ya beni takip et diye.
Mustafa sen
Ay, aşk olsun Bilal.
Madem amacın o değil, neden bizim camdasın Bilal?
Vallahi kusura bakma Bilal, ben o konulara biraz uzağım. Neyse dükkana müşteri gelmiştir, ben gideyim.
Hadi unfollow.
Ne? Antrikot mu?
Hadi unfollow, bıraktım seni kardeşim.
Ama bu neymiş ya?
Ya şu anda evi terk etmek mantıklı geldi resmen.
Ya millet ben çok fena baydım. Gidiyorum artık.
Şşt, postumu kenara, sen olmuşsun ama ben olamamışsın. Geldiğin yeri unutma.
Millet durun. Kızım babanın paylaştığı fotoğraflardan birini repost etmiştim ya.
Hangisi?
Babam banyo zemininin fotoğrafını çekip yer çekimini buldum diye paylaşmış.
Ya Bilal amca, tam sosyal medyada cahilin olduğunu anlaşılıyor ama neden bu kadar saçma şeyler paylaşıyorsunuz?
Ya baba sen niye hep böylesin ya?
Kız dur kız. Bu millet bu fotoğrafı bir çeşit komedi sayfasına takip etmiş. Şu an babanın 360 bin takipçisi var.
Ne?
Ne? Rihanna bile beğenmiş.
Yes be! Bugün alacağını biliyordum.
Ay yaşasın. Takipçi zengin olacağım. Baba hadi fotoğraf çekilelim.
Hadi gelin çekilelim hadi. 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 Yalnız bana dokunmuyorsunuz.
Çekiyorum. Hadi.
Bahadır, Bahadır kardeşi girmiyorsun. Bahadır, Bahadır hala girmiyorsun. Bahadır çık git.
Niye Bilal amca? Of ya.
Bu da sana esnek olsun.
Bize bu gösterinin hazırlanmasında yardımcı ve yol gösterici olan Türkçe öğretmenimiz Aycan Çelikçeviren'e çok teşekkür ederiz. Şimdi sahneye öğretmenimiz ve tiyatroda görev alan diğer arkadaşlarımızı çağırıyorum.